Kahramanmaraş'ta altı Şubat'ta meydana gelen iki büyük depremde iş yerleri zarar gören esnaflar konteynerlarda hizmet veriyor. Esnafın ticari hayatlarını sürdürebilmesi için İçişleri Bakanlığı AFAD koordinasyonunda İstanbul'un Beyoğlu Belediyesi tarafından konteyner çarşısı kuruldu.
Tulumbamız.
Yaşanan depremler sonrası özellikle esnafın yaralarının sarılması adına kardeş belediyeler ve Büyükşehir Belediye'miz ortaklaşa çalışmalar yürüttü. İşte onlardan birindeyiz. Burası Ballıca Mahallesi ve Ballıca Mahallesi'nde oluşturulan konteyner çarşıdayız. Beyoğlu Belediyesi ve Büyükşehir Belediye'miz ortaklaşa burada esnafımız için bir çarşı oluşturmuştu. Burada özellikle ileride şu an göremiyorsunuz ama çadırların yoğun olduğu bir nokta ve bu noktada özellikle vatandaşın ihtiyaçlarının giderilmesi adına oluşturulan konteyner çarşılarda hem esnafımız yaralarını sarıyor hem de vatandaşlarımız ihtiyacı olan ürünlere burada rahatlıkla ulaşabiliyor.
Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Ballıca Mahallesi'nde yeniden işbaşı yapan esnaf işlerinin başında olmaktan çok memnun olduklarını söyledi.
Orman dairesindeydi, yıkıldı depremde.
Evet.
Ee, devletimiz de burayı bize gösterdi. Geldik burada mücadelemizi veriyoruz.
Nasıl peki işlerimiz?
Çok şükür iyi. Ee, insanlara daha güzel hizmet etmek için mücadelemizi veriyoruz buralarda. İşler de gayet güzel. Ya insanlar da bir arayış içerisinde. Bu konteyner kentlerin kurulması da, çarşıların kurulması çok iyi oldu. İnsanlar aradıklarını bulabiliyorlar.
Kültür Park'ın e, Mimarlar Odası'nın arkasındaydı. Deprem dolayısıyla malum yıkıldı. Enkaz altında kaldı. Sağ olsun belediye çalışanlarımız, e, Cumhurbaşkanımız falan böyle bir konteyner işleri yaptılar. Biz de açtık. Şükür eski düzenimiz olmasa da adım adım ilerleyerek o seviyeye getirmeye çalışıyoruz yani.
Peki çarşıda işler nasıl?
Çarşıda işler güzel, insanlardan talep de güzel. Yani vatandaş olarak e, beklenenlerin üzerinde şeyler var. Destek vermek amaçlı gelen giden vatandaşımız çok oluyor. Bu sayede inşallah daha yakın zamanda herkes ayağa kalkacak diye düşünürüz.